Selam dostlar, GO's Life kanalına hoş geldiniz. Selam dostlar. Neredeyiz? Yine Tekne Parkı'ndayız. Erikli. Ee, bu haftaki teknemiz buranın en güzel, güzel tekneleri. İlk üçün içine girer burada. Çok rahat. Çok rahat ilk üçün içinde. Atlas Boys'tayız. Atlas Boy daha doğrusu. Cüneyt abimizin teknesi. Güzel bir esnaf abimiz. Şimdi onun içine gireceğiz. Görüşürüz. Hadi gelin bakalım. Hadi gel içerisini gezelim. Gel kardeşim. Gel. Evet arkadaşlar. Tekne Parkı'nın ilk üçün içine girebilecek teknesi. Yani ilk üçün içinde kesin var. Girebilecek değil, kesin var. Neredeyiz? Atlas Boys'tayız. Bu Anıl Marine'in. Anıl Marine'in birkaç teknesini daha inceleyeceğiz ilerleyen saatlerde. Şu an o tekneleri karaya çıkarıyoruz. Hatta bir tane inceleyeceğimiz tekneyi çıkardık bile. Onu inceleyemeden çıkardık. Belki karada inceleme imkanımız olur. Kış ol, kışa gireceğimiz için tekneler bakım için dışarı çıkıyor. Bu da dışarı çıkacak. Ondan dolayı biraz içerisi danduni. Çünkü dediğim gibi tekneyi çıkaracağız. Dışarı çıkacak tekne artık. Bu arkadaşlar, bunda iki tane iki yüz ellilik Mercury takılı. Burası işte Mercury'nin ekranı, dijital panel. Arkada bu Humminbird diye bir şey var. Orada da büyük ihtimal radarı var. Ee, tekne çok iyi. Tekne çok iyi birader. Yani tekne gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şimdi birazdan dışarı çıkacağız, göreceksiniz. Tekne çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi tekne karaya çıkacak artık, bakım için alıyorlar Necmettin abiler. Onun için durum bu halde ama yine ben size güzel bir video çekeceğim. Bakın arkadaşlar, buradan gel böyle sevgilim. Burası açılıyor. Burası açılıp e, alta giriş yapılıyor buradan. Yani birazdan fotoğraflarını koyacağım. Ben az önce içerisine baktım. Pek müsaitliği söz konusu değil. Ama ben fotoğraflarını koyacağım size. Müsait olduğunda.
Çünkü tekne dediğimiz gibi toparlanıyor. Gel karıcığım, buradan öne çıkalım. Evet. Dostlar, benim en sevdiğim tekne diyebiliriz burada. sekiz doksan galiba boyu. dokuz metre yok. Şöyle bir çekelim. Ben bir alayım kamerayı. Tekneyi şöyle bir tepeden çekiyorum. Şöyle bir arkadaşlar. Evet dostlar. Tekrardan beş dakikalık tekne videosunda sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi Anıl Marine'in üstünde de Mercury iki yüz ellilik, iki tane iki yüz ellilik yani beş yüz motorluları var. Ee, açıklamalara tekrardan boyu, ölçüsü vesaire her şeyi ekliyoruz. Dediğimiz gibi tekne hakkında pek bir bilgimiz yok ama açıklamalarda bunlar mevcut. Açıklamaları lütfen okuyun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.